Şimdi mesela bir elimde bir laboratuvar şey var. Klinik, yani hastanede bir hastaya teşhis konmuş.
Evet, ben de bakabilir miyim rapora?
Geçen sene anti-HCV yani hepatit C
Bu hasta hepatit C hastası değil mi?
olduğu iki ayrı hastanede
Trabzon Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'ne başvurmuş hasta.
ve Akçaabat'ta iki tane yapılan araştırma, laboratuvar araştırmasında anti-HCV oranının 5.99, HCV'nin de 5.93 olduğu tespit edilmiş.
Evet.
Yani hepatit C var bu hastada.
Burada 5.99'dan sonra düşmüş galiba, değil mi? Sonrasında negatif diyor. Ben mi yanlış okuyorum?
Şimdi bu anti-HCV 5.99 pozitif, yani hepatit C var.
Peki sonrasında ne oldu?
Bu
Bu hasta tedaviler gördü. Hepatit C tedavisi gördü. Bitkilerle ilgili sizden yardım mı aldı? Neler yaptınız?
tabii. Sonra mesela HCV oranı, yani hepatit C olduğuna dair değerler 5.93. İşte trigliserit glikozu çok yüksek. Mesela trigliserit 553, total kolesterolü 237, glukozu yüksek vesaire. Glikoz, total kolesterol ve trigliserit bir ay içerisinde normala döndü. Onda problem yok. Fakat tabii hepatit C çok ağır bir vaka. Dünyada tedavisi yok. Bu rahatsızlığa, bu virüse yakalanan kişilerin %80'inde kronikleşiyor.
Maalesef çok zor bir.
Ve zamanla Allah korusun siroza yakalanma durumu ortaya çıkıyor. Ya çok.
Peki nasıl, hangi bitkilerle tedavi ettiniz bu hastayı ve nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz?
Evet, ondan sonra bu en son rapor, pardon, burada en son raporda
O ilk raporda az öncekinde. Şimdi ben kendi gözümle görmek istiyorum.
0.4, yani negatif. Birin altına düştüğü zaman negatif demek verilir.
Evet.
0.40 anti-HCV.
Gerçekten de negatif.
Aradan aynı hasta.
Aynı hasta.
Tabii.
Sonrasında laboratuvarda yapılan çalışmalar.
Evet.
Peki hepatit C'den kurtulmak için, daha doğrusu azaltmak için hangi bitkilerden yardım alacaklar?
Buradaki bitkiler zerdeçal, nane, zeytin yaprağı, deve dikeni tohumu, lavanta. Deve dikeni tohumu dünyada karaciğer rahatsızlarına karşı, karaciğer zehirlenmesine karşı en etkili bitki. Deve dikeni tohumundan zaten birçok firma ilaçlar üretiyor.